Merhaba değerli takipçilerimiz, hepiniz sayfamıza hoş geldiniz hanımlar. Yeni sezon efsane gömlek modelleriyle karşınızdayım. Hemen tanıtmak istiyorum. Çok cici, çok tatlı ve çok kullanışlı bir gömlek modelimiz daha sizlerle hanımlar. Yakından görelim, şeker kreptir. Çok tatlı dokunuşları bulunmaktadır. Yaka kısmında pilesi, kollarda pilesidir. Boydan boya düğmeli olup kollarımız lastiklidir. Yakamız bu şekilde yüksek yakadır hanımlar. Çok rahat bir tunik, elli iki bedene kadar mevcuttur. Çok da güzel renk seçenekleriyle sizleri beklemektedir. Takım halinde de alabilirsiniz. Pantolonumuz aerobindir hanımlar. Beli lastikli, çok da rahat. Yalnız gömlek de sipariş verebilirsiniz. Bu harika ürünler için bizlere WhatsApp ve D M'den ulaşabilirsiniz.
Ben oldum yalancı, şimdi bak gör kimmiş yalancı. Varsa getir dermanını. Koştum ekme hasta gibi, ezberledim yollarını. Kader mi?
Bul koynunu uzan yanıma, bırak nergizi boyu.
Boş ver, boş ver, üzme tatlı canını. Dünyanın göbeği.